Vay anasını.
Ulan oraya kim çıkar öyle?
Bak bak düşse ölür ha.
Düşse bizim kucağımıza kadar gelir.
Bak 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 bak. Maşallah. Lan demek ki bayağı çoğalmış, her yerde var bunlar.
İyi maşallah. Az önce de vardı.
Ne?
Nasıl dimdik yerden çıktı ya o? Balığı unuttum ben şu an.
Nerede keçi? Ha, gidiyor bak. Bir de alışmış insanlara yani, bak böyle rahatsız olmuyor.
Yeşillikte.
Biz yaklaşıyoruz.
Yok. Su içti herhalde ya.
Su içmeye inmiştir.
Yaklaştıysa su içmiştir.
Su içip biraz yatıp yuvarlanıp buradan çekilmemiştir.